Şöyle derinlerinde ne varmış? Jestle geliyor. Diyor ki bağlantınızı güçlendirmeye yardımcı olacak, ona kendisini kanıtlama şansı verecek bir jest yapmayı düşünüyormuş. Bilinçaltında bu varmış. Bir jest yapacakmış aranızdaki bağı kuvvetlendirmek için. Hayallerle geliyor. Sizin hakkınızda çok fazla hayal kuruyor ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek istiyormuş. İhtiyatlı ile geliyor. Hala aşırı ihtiyatlı ve kendi duygusal kalkanlarının arkasına saklanıyor. Aşk için çok küçük ve temkinli adımlar atacakmış canlar. Burada bir jest yapacaktı hatırlarsanız. Bu ilişkiye dair hayalleri de var ama hala temkinli. Armudun sapı üzümün çöpü demeye devam ediyormuş. Güzellik ve zarafet geldi. Sizi son derece güzel buluyor ama güzelliğiniz onu korkutuyor. Başka birinin sizi daha çok hak ettiğini düşünüyormuş. Ben onu hak etmiyorum, o mükemmel diyor. O kadar güzel, o kadar zarif gidiyor. Ya da yakışıklı. Siz kendinize göre alın. Ve soğukla geldi, soğuklukla geldi. Uzaklaştığını hissediyor. Bunun için sizi geri döndürmeye ve kendisinin sizin için önemli olduğuna inandırmaya çalışıyormuş. Evet, demek ki bir soğukluk var arada. Burada jest yapmayı planlıyor. O çok güzel diyor. Aslında ben onu hiç hak etmiyorum. Temkinli davranmalıyım. Sağlam adımlar atmam gerekiyor. Ve ona dair gerçekten çok hayal kuruyorum diyen biri var. Peki siz hangi enerjilerdesiniz? Bakın kendinizi görün.